Evet, e, sevgili Hilmi ile yaptığımız videolara kısa bir ara vermiştik. Kısa bir aranın ardından e, gazete akdeniz nokta com'da devam ediyoruz. Hilmi'cim, e, epeydir ara verdik. Çok konu birikti ama en günceli konuşmak en mantıklısı. En güncel tabii ki. E, burada hiç konuşmamıştık Akdeniz e, güncelde. E, Muhittin Böcek'in hapse atılması ve oğlu Gökhan Böcek'in dönme olayı var. İstersen e, bu son kırk gündür aşağı yukarı Antalya'nın her gün gündeminde olan bir konu Muhittin Böcek'in durumu. Buradan başlayalım.
Tabii her şeyden önce e, Muhittin Böcek'ten geçmiş olsun diyorum. E, Allah kimseye yaşatmasın böyle bir durumu. Ama burada öncelikle ben üstüne basa basa e, söylemek istiyorum ve sosyal medyamda da sürekli paylaşıyorum. E, düşenin dostu olmuyor maalesef ve bunda da en kötü örneği e, Antalya basınının verdiğini düşünüyorum. E, bu önemli bir sınavdan geçti Antalya basını. E, belli bir grup özellikle hep iftira haberleri pompaladılar. E, kasıtlı bir şekilde hep pam, pam, yani bu işin hiç e, yani gerçeklik yönü yok mu derseniz vardır illaki. Biz onu şey yapmıyoruz. Yargı karar verecek ama e, şimdi sana yasal olan bana yasak olduğu zaman bu iş olmuyor. E, aynı belediye başkanı geçmişte e, aynı kişilerle çalışan belediye başkanı, AK Partili belediye başkanına hiçbir soru sorulmuyor ama C H P'li belediye başkanına e, her gün yerden yere vuruluyor. Antalya basını burada her şeyden önce bence e, dik duruş gösteremedi. Normal haberlerini yapsalar hiç sıkıntı yok ama tetikçilik yaptılar resmen. Ben her şeyden önce bunu söylemek istiyorum. Muhittin Böcek önemli bir sınav veriyor. Ee, önümüzdeki günlerde de çıkacağını düşünüyorum. Belirli kişiler çıkıp çıkamayacak falan filan dese de bence şimdi bugün ben Finike Döviz'in önünden geçtim. Finike Döviz açılmış. Diğer kuyumcu açılmış. Tamam, bunlara kayyum atandı ama e, geçmişte milyarlar milyar dolarlık yapılan operasyonlar Kemer'de, Kumluca'da, tefecilere yapılan, baktık bir ay içinde hepsi bırakıldı.
Evet.
Serbest bırakıldı. Sonuçta da post çıktı. Ben bunun bir kurmaca olduğunu, Manavgat da dahil bir siyasi yıldırma ve sindirme operasyonu olduğunu düşünüyorum. E, ve bunun üstünden e, Muhittin Böcek geleceğini düşünüyorum. Ve yakında da çıkacağını düşünüyorum işin açığı. Şimdilik bu kadar.
Şimdi tabii benim bu olaya bakışım şu: hiç kimse e, yasalardan la yusel değildir. Yani hiç kimse yargılanmaz değildir. Elbette yargılanabilir. Muhittin Böcek, Hakan Çırak, Hilmi Şahin yargılanabilir. Suç işlemişlerse ceza da almalılar. Yani bu konuda ben hiçbir itirazım yok. Hani şu bağlamda, şu iddiaların olduğu dönemde biz şunu diyemeyiz ama. Ne biz ne diğer gazeteciler ya da başka birisi. Muhittin Böcek suçludur diyemeyiz.
Evet.
Suçsuz, suçsuzdur da diyemeyiz. Süreci takip etmek zorundayız, görmek zorundayız. Ama ben üzüldüğüm şu, otuz senedir bu kentte belediye başkanlığı yapan bir insanın mevcut suçlamalar, bildiğimiz suçlamalar için söylüyorum. Yani işte oğlunun şu aldığı ev, e, reklam giydirmesi için seçim dönem parayı konusu. Bu suçlarla hapiste tutulmasına çok üzüldüğümü ifade etmek isterim. Zaten Muhittin Böcek'i görevden aldınız, doğru mu? E, Muhittin Böcek'e yurt dışı çıkış yasağı koyarsın. Ev hapsi verirsin. Doğru mudur? Muhittin Böcek hasta. Ağır bir Covid süreci geçirdi. Yani ben Muhittin Böcek e, yargılanmasın, işte suçluysa ceza almasın gibi bir şey demiyorum. Ancak bu adam yargılandığı bu süreçte hapiste tutularak e, gerçekten e, hayatı riske atılıyor. Belki sonunda belki aklanacak, bilmiyoruz yargı kararını. Hani iddia makamı suçlamış ama belki beraat edecek, bilmiyoruz. Peki Muhittin Böcek'e bir şey olursa ne olacak? Yani böyle bir konu söz konusu.
Şimdi tam orada ben bir araya girmek istiyorum.
Tabii.
Mesela yedi sene önce iki bin on sekizde ben Cumhurbaşkanı'na olmayan hakaretten dört ay beş gün tutuklu kaldım.
Evet.
Ve dört ay beş gün kendimi anlatamadım ve yedi sene sonra Yargıtay dosyayı bozdu. Şimdi benim dört ay beş gün cezaevinde yatmam, işlerimin bozulması, psikolojik durumum, ailemin psikolojik durumu, bunların hesabını kim verecek?
Evet. Evet.
Şimdi Muhittin Böcek için de zaten önemli bir hastalık atlatmış, önemli bir süreci geçirmiş.
Yoğun bakımda aylarca kaldı.
Yoğun bakımda aylarca kalmış. Bu insanı siz cezaevine atarak Allah korusun Muhittin Böcek ölürse resmen bunu katletmiş olmuyor musunuz? Resmen bunun katlini onaylamış olmuyor musunuz? Yani ben öyle düşünüyorum. Yani Muhittin Böcek günde on dört tane ilaç kullandığını söylüyor.
Yani şu var, katli demeyeyim de ölümüne sebep olunmuş olmuş.
Yani S B G aynı, aynı anlama geliyor zaten. Resmen Muhittin Böcek'i ölüme terk etmek anlamına geliyor.
Yani.
Siz yargılayın, suçunu buluyorsanız da sonra cezaevine atın.
Ama şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Bu süreçte sen dedin ya, yani önemli bir sınav veriyor Muhittin Böcek diye. Yani Muhittin Böcek de kimlerle oturup kimlerle kalktığını diliyorum ki hapishanede iyi düşünmüştür.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben zaman zaman Muhittin Başkan'la yaptığımız sohbetlerde ben kendisini uyarıyordum. Ee, Kanal V'de yaptığım sabah programında da uyarıyordum.
Evet.
Yani yol yürüdüğün her adam seninle bu yolu yürüyecek durumda değil Sayın Başkan. Yol yürümek zor iş diyorduk. Gördüğün gibi mesela bir genel sekreter yardımcısı tutuklandı, her şeyden istifa etti, itirafçı oldu gibi.
İtirafçı oldu. Yani, evet.
Yani bir genel sekreter yardımcınızda bile böyle sıkıntı yaşıyorsanız, üst makamdır çünkü bu.
Evet. Evet.
Ee, daha aşağıları düşünemiyorum. Ee, diliyorum bir an önce Muhittin Başkan'ın şeyi yazılır, iddianamesi yazılır, biz de görürüz ve bir an önce yargılaması yapılsın diliyorum. Ha, suçluysa cezasını çeker, suçsuzsa da beraat eder, hayatına devam eder diye.
Biz burada şunu da söylemek istiyorum. Gelirken de konuştuk yolda. Geçtiğimiz yıllarda çektiğimiz YouTube programlarında biz şunu söyledik. Sayın Muhittin Böcek, senin çalışanların, daire başkanların birçoğu belediyedeki tüm evrakları ne varsa Bir tanesi belediyede, bir tanesini de kopyasını alıp arşivlerine koyuyorlar. Bunları dikkate alın diye çok uyardığımız olmuştur Muhittin Böcek'e ama kızını dövmeyen dizini dö- döver. Ee, bir söz var böyle. E, Muhittin Böcek dostlarını seçemedi. Yol yürüdüğü arkadaşları maalesef seçemedi. Dostlarını hep geri planda bıraktı ve hep e, ihanet ekibini seçti. İhanet ekibiyle yol yürümeyi, yürümeyi tercih etti ve Muhittin Böcek kendi etti, kendi buldu.
Yani onun bedelini ödetmiyor, ödetiyor.
Evet, bedelini ödüyor şu anda. Yol yürüdüğü insanlardan.
Yani şimdi e, şunu söyleyeyim e, sevgili izleyenler. Muhittin Başkan basından birileri boy boy poz veriyordu Muhittin Başkan'la.
Evet.
E şimdi ne yapıyorlar? Menderes Türel güzellemesi yapıyor bu arkadaşlar. O da başkanları. İsmini vermeyeyim burada, hadi ayıp olmasın. Düne kadar e, Muhittin Böcek'in e, poposunun dibinden ayrılmıyorlardı. Şimdi gidiyorlar Menderes Türel'le boy boy fotoğraf verip paylaşıyorlar. Yani e, siz beraber yol yürüdünüz. Kim olursa olsun bu insanları iyi seçemezsiniz. Bunun bedelini ödersiniz. Tabii Menderes Türel'den bahsetmişken Menderes Başkan e, hizmet de etmiştir. Doğru işler de yapmıştır bu kent için. Onun için teşekkür ederiz. Ama yanlış işler de yapmıştır. Onu da her zaman eleştirdik. En son biliyorsunuz bu üst geçit köprüler konusunda falan çıkmıştı. Keşke işlerini tam yapsalardı. Bütün köprüleri aynı anda bitirselerdi. Bugün yine biz sevgili Hilmi ile bir Kemer'e seyahat ettik, gittik geldik. Yine e, buradan da üniversitenin önündeki e, kavşakta geçiyorsunuz. Mezarlığın oradaki kavşakta trafik tıkanıyor. Keşke hepsini eş güdümlü, eş zamanlı yapmış olsalardı. Pardon. Keşke hepsini eş zamanlı yapmış olsalardı da